Barbie bebekler çıkalı 64 yıl olmuş. Ben de Barbie bebeklerle büyüyen jenerasyonlardan biriyim. Şimdi biz bir baktık tabii bu videoyu çekerken yaklaşık 250 çeşit Barbie mesleği var. Bunların işte burnu farklı, kaşı farklı, gözü farklı, saç rengi farklı ama hepsinin genital bölgesi aynı. Dediğim gibi 4 milyar kadın popülasyonu var dünyada. 4 milyar kadının genital bölgesi hepsi birbirinden farklı. Barbie artık 64 yaşında. Yani 64 yıldır büyüyen her kız çocuğunun elinde Barbie bebek vardı ya da haberi vardı. Ben de bu jenerasyonlardan birisiyim. Barbie bebeklerle büyüdüm. Barbie'nin kız çocuklarında etkisi çok fazla. Hem fiziksel olsun, hem giydiği kıyafetler olsun, saç rengi, göz rengi olsun. Hepimizde bir böyle Barbie'ye özenme, bir Barbie'yi beğenme, Barbie gibi olma, Barbie gibi görünme, Barbie gibi giyinme etkisi oluşturdu. Biliyorsunuz yeni bir filmi çıkıyor ve gündemimiz bu nedenle Barbie bebekler. Dünya nüfusunun yarısı kadın. Bu 4 milyar kadın kız çocukları iken Barbie ile ya oynadı, ya duydu ya da Barbie'yi kendi yaptı, kendi üretti, kendi Barbie'sini evde yaptı. Ama bir şekilde Barbie ile tanıştı. Barbie'nin bu nedenle kadınlar üzerindeki etkisinin farklı bir boyutu da var. Dediğim gibi Barbie gibi görünmek, Barbie gibi olmak, Barbie gibi durmak ya da onun gibi dik durmak, dik yürümek ya da kalkık burnunun olması, kocaman dudağının olması, işte sivri bir çenesinin olması, sarı saçlarının olması hepsi hayatımıza entegre oldu ve mesela bir çocuğa iltifat ederken ay Barbie gibi olmuşsun demek de ağzımıza artık yerleşti. Bu kadar Barbie varken Barbie'nin sadece bu dışarıdan görünen görüntüsü değil de hani elbiseleri giydirip çıkarırken hiçbir şey olmaması bacak arasında var ya işte genital bölgesinin olmaması, görünmemesi de kadınlarda büyük bir etki oluşturdu. Bu nedenle Barbie vajina estetiği, Barbie genital estetikler de şu anki gündemlerimizden bir tanesi. Peki Barbie vajina estetiği olması normal mi? Barbie vajina, Barbie genital estetik diye bir şey var mı? Barbie genitali diye bir şey var mı acaba? Barbie estetiği dendiği zaman kadınların ilk aklına gelen işte sarkık dudaklar olmaması, genital bölgelerinin sıkı olması, hiç tüy olmaması, hiç renk farkının olmaması, yani bacak ve genital bölgedeki ten renginin birbiriyle aynı olması, farklı olmaması. Kadınların Barbie estetiği istemelerindeki temel sebep sadece Barbie değil de belki de pornonun da biraz daha bilinir olması, daha görünür olması, daha ulaşılabilir olması. Pornodaki kadınlarda da Barbie bebeklere benzer hiç genital bölgelerinde bir çıkıntı yok. Genital vajinal girişleri çok dar, çok sıkı. İşte o bölgenin dokusu, dış dudakların dokusu belli bir şekilde, genital bölge rengi de iç bacaklarıyla ya da vücudun diğer bölgeleriyle aynı renkte. Bunu hedeflemek doğru mu? Bu biraz tartışılır bir konu ama şunu söylemek istiyorum ki farklılık her zaman güzeldir. Farklı olmak, farklı hissetmek, farklı görünmek bir kusur değil, bir ayrıcalıktır. Biliyorsunuz ben de genital estetik uygulamaları yapıyorum. Genital estetik uygulamalarından bir tanesi işte iç dudakları düzeltmek, labio majoraları dolgunlaştırmak, dış dudaklardaki sarkmayı düzeltmek, vajinayı daraltmak ve genital bölgedeki renk değişikliğini birazcık normale döndürmek. Benim bu yaptığım uygulamalardaki Asıl hedefim aslında Barbie bebekler değil, kişinin kendini en iyi hissedeceği formda, görüntüde ve fonksiyonda olmasını sağlamak. Barbie estetiği istiyorum diye bir hasta bizi aradığında, bir kadın bizi aradığında işte nasıl bir şey istiyorsunuz, ne istiyorsunuz, sizi ne rahatsız ediyor dediğimizde orada hiçbir şey olmasın, klitorisim de olmasın, klitorisim de alınsın, işte her şey dümdüz olsun diyor. Bu kesinlikle yanlış bir istek, yanlış bir amaç. Çünkü kadın da genital organları aynı yüzünde burnundaki gibi hani nefes almasını sağlıyor, işte tad almasını sağlıyor, ne bileyim görüntüsündeki o ayrıcalığı, farklılığı belirtiyor gibi genital bölgesinde kendine göre farklılıkların olması çok normal. Barbie bebeklerdeki gibi bir genitali yapmak bana çok anlamsız geliyor. Çünkü bunu böyle Barbie gibi promote etmek de aslında çok doğru değil. Bu bir bebek, bu bir gerçek insan değil. Bu sadece oynamak için geliştirilmiş bebekti ama şimdi biliyorum her şeyde onun gibi görünmek, Ken gibi görünmek, Barbie gibi görünmek bir moda, bir amaç haline geldi. Bazı insanlarda hatta saplantı haline geldi. Ama genital bölgede hepinize biraz daha dikkatli olmanızı, bu isteği gerçekleştirecek hekimleri doğru seçmenizi öneriyorum. Çünkü klitoris bölgesinin alınması, klitorisinin de olmaması ya da iç dudaklarının sıfır olması ya da vajina girişinin çok dar olması kadına ciddi zarar verebilecek, cinselliğini etkileyecek, belki ileride doğurganlığını etkileyecek bir sorun haline gelebilir. Yani amacımız genital estetik reklamlarında Barbie bebek gibi olmak, porno figürlerindeki kadınlar gibi görünmek değil, sizin fonksiyonel olarak en iyi halinizi hissetmenizi, kendinizi en çekici şekilde hissetmenizi sağlamak ve hislerinizin, orgazm olmanızın, zevk almanızın en yüksek olmasını sağlamak. Barbie çok keyifli bir oyuncak gerçekten. Ben de çocukken severdim. Bundan yüzlerce yıl sonra da insanlar belki oynayacaklar. Tabii ki böyle filmleri, işte animasyonları, farklı etkinlikleri olacak. Ama biz insanız, o bir bebek. Lütfen bu farkı bilin ve işlem yaptıracağınız zaman ister burnunuza, ister vücudunuza, memelerinize hiç fark etmez, genitallerinize hiç fark etmez. Yapacağınız uygulamalarda gerçekçi olmayı hedefleyin. Umarım bu video koyacağınız hedeflerde size yardımcı olur. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Likelamayı, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.